Ey bakışları ömre bedeli, ey sesi türkülere benzeyen, ey sureti katmer katmer aşk kokan, zindanında çürüyen bedenime mi, yoksa dipsiz kuyundaki sesime mi sükût ettin yar? Hangi satır başımda seni yolculuklara iten? Dünden kalan yorgunluklarını bile omzuma asmışken, neydi seni dönülmez ufkun karanlığına iten? Sen daha bitirmeden bile cümleni, her satırına seni gizlemişken, neydi seni sahrada toz bulanık savuran? Ben daha hükmedemezken göz kapaklarıma, neydi seni gözümden uzaklara, zifiriye bulayan? Ey sözü kıymetli, ey bakmaya kıyamadığım ahirlik sevda! Hadi, hadi bir kelam, bir selam etsin dudakların. Sana yemin olsun sonsuz sevda. Tek hecesine her gecemi ve tek hecesine her zerremi adamazsam, kopsun dizlerimin bağı. Assınlar beni kirpiklerinin dar ağacına. Ey bakışlarıma hasret yar, ey türküler çalınırken kulağında çınlayan, ey katmer katmer aşka bulanan ahirliğim. Senin sevda dediğin benim zindan kalbimin güneşiydi. Sen ki sükûtuma ses, bakışlarıma ömür, kuyularıma güneş serpenindin. Sen ki hükmedemezken bile göz kapaklarına, ben çoktan ufkunda seni görenindim. Ben değil miydim yar? Ben değil miydim sen daha başlamadan yazmaya, sende tamamlanan? Peki ya sen değil miydin yar? Sen değil miydin kalabalıkta sessizce yalnızlaşan? Unutma, bilinmezliğin en acımasız adımlarını atan da bizdik. Karış karış toprağa savuran da bizdik ayrılık tohumlarını. Şimdi yerli yersiz susma vaktidir. Ve biz akmayan zamana karışma vaktidir.
Kirpiklerine kıyamam yar. Bırak tel tel kalsın hatıramda. İlla bir bedeli olacaksa seni sevmemin, bırak, bırak da her gecem hecelere bulansın. Ve yüreğimde seninle yürüyeyim o dar ağacına. Tabureye çıktığım an kopsun dizlerimin bağı. Ve sadece seni severek kesilsin soluğum. Şayet elveda bile diyemeden gidersen, hakkım helaldir. Hakkını helal et sevdiğim. Hakkını helal et.